Canavara Karabirüs Diablus Santibaş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı? <laughs>

Çıktık. Ben odadan dur kafaların arasından Kırılırız şakir, artık esanenin renginden Can can cana var, cana var geliyor Gel abi gel, kutla da gel Her yeri yıkıyor, kesiyor, geçiyor Dur abi dur, orada bir dur Can can cana